Kim yiyecek bu kadar şey be oğlum?
Yenir yenir. Bak yarın çocuklar da gelecekmiş, temizlerler. Merhaba baba.
Gel bakalım Şükrü.
Nasılsın babacığım?
İyiyim, iyi.
Ben de seni bugün daha iyi gördüm baba.
Ya Şükrü, abin de gelip gelip böyle yüzüme bakıp aynı şeyleri söylüyor. Yoksa bende bir şey mi var?
Yok baba, ne olacak?
Varsa saklamayın bak.
Ne diyorsun babacığım?
Kahve yapayım mı Şükrü?
Sağ ol anne, geç oldu. Çok kalamayacağım zaten.
Gelmeyin oğlum böyle her gün her gün. Şevket'e de söyledim, işinize bakın artık. İyiyim işte, görüyorsunuz. Hanım, sen ona çocuklara yaptığın muhallebiden ver.
Ha bak onu yerim.
<laughs> Bilirsin ağzının tadını yaramaz.
Bana hala yaramaz diyor baba, görüyor musun?
Çocuksunuz onun gözünde oğlum. Ne kadar büyürseniz büyüyün. Sen Bilge'nin büyüdüğünü kabul edebiliyor musun?
Ya Bilge dedin de baba, canımı sıkıyor.
Hayrola, ne oldu yine?
Baba bunun konuştuğu bir çocuk var.
Ha, Oğuz.
Evet Oğuz.
Maşuk. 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 Sağ olasın babacığım.
Afiyet olsun. Yalama parmağını.
Babacığım!
Ne var oğlum?
Öyle dillendi ki babacığım. Çok yaramaz oldu.
Hayvanınızın kıymetini bilin. Şimdi satsam 1,5 milyondan fazla eder. Şşt, ne oluyor evin içinde öyle ıslık?
5 milyon da verseler satamam.
Aferin kızım.
He, aferin. Evde papağan besleyecek kadar asılzade oldunuz.
Leblebi almıştım Gül. Nereye koydun?
Dur Cafer, vereceğim, 10 tane elim yok. İşte gözünün önünde duruyor. Hiç sabrın yok vallahi.
Kız, dırdır etme. Kocaya öyle çan çan cevap verilmez.
Ha, yaşa babacığım.
He. Bak, doğumdan sonra Gülsüm'ü kırkı çıkana kadar bize alalım. Annesinin yanında kalsın. Siz bakamazsınız burada. Ziyan edersiniz çocuğu.
Peki babacığım, sen nasıl dersen. Boza da boza oluyor ama. Ha. <laughs> Buyur.
Sağ ol.
Ye, ye.